Arkadaşlar, ders başlamadan önce sizlere iki dakikalık bir şey izletmek istiyorum. Teşekkürler.
Kendimi vurdum piyanoya, anlasana şu halimi. Gözyaşıma sen takılma, sakın gitme dön bana geri. Bir kere sevdim seni, bin kere iste ölürüm sensiz yaşamaktansa. Her zaman sondun, son olacaksın. Kalbimde tahtını kuracaksın. Hayat yolunda hep benimle kalacaksın. Senden başkası olamaz, bunu anlamalısın. Hayat yolunda hep benimle kalacaksın. Senden başkası olamaz, bunu anlamalısın.
İkinci filmi Kuzey Irak'ta çekelim, süper oldu.
Eşek herifler. Ben size yapacağımı biliyorum. Maymun suratlılar. Ben sizin işinizi halledeceğim. Bekleyin siz, bekleyin. Bekleyin. Bekleyin.